Değerli basın mensupları, Mersin'imizin yüzüncü Kurtuluş Yıl Dönümü olmasından mütevellit üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siz değerli basın mensuplarının da katılımı ile tarih bilgisi, ecdadımıza rahmet ve minnet ifadelerinin yanında muhalefetin özellikle dört Aralık ve üç Ocak Mersin mitinglerine yönelik siyasi düşünce ve kanaatlerimi de içerir bir basın toplantısı yaptım. Bu basın açıklamasında kendisine yönelik hiçbir tahrik ve tahkir ifadesi olmadığı gibi hiçbir emekçi kardeşimize de bırakın terörist demeyi, kötü tek bir söz sarf etmediğim halde C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, basın açıklamamı yayınladığım Twitter sosyal medya hesabımdan kısa mesajımı aynı gün alıntılayarak Twitter'dan yine yazılı, sesli ve görsel bir şekilde ağır iftiralar ve hakaretler içeren, üstelik hedef gösteren bir paylaşım yapmıştır. Bu paylaşımda şahsıma toplama, hadsiz, kendini bilmez, terbiyesiz, namert, Mersin'de sokağa çıkamazsın, sakın bir kez daha söylüyorum, Mersin'de bizlerin, belediyemizin, belediye başkanımız Vahap Seçer'in, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adını ağzına alma, terörist gibi iğrenç bir üslupla iğrenç ifadelere yer vermiştir. Bu iğrenç üslup ve ifadeler zatın ağzına ve kendisine yakışsa da biz kendisini artık böyle tanısak da temsil ettiği Mersin'e ve makamına yakışmamıştır. Görüleceği üzere bu zatın fiili bir insan, bir milletvekili olarak onur ve saygınlığıma yönelik olup şahsımı yıpratmaya ve toplum içinde itibarsızlaştırmaya yöneliktir. Bu açık saldırısını yalan örneklerle, iftiralarla güçlendirmeye çalıştığı gibi sakın bir kez daha söylüyorum diye parmak sallayıp açık açık tehdit etmiş, Mersin'de sokağa çıkamazsın sen ifadesiyle de millete hedef göstermiştir. Üstelik bu fiillerin tamamını sosyal medya üzerinden on binlerce insana ulaştırarak geniş kitlelere yayarak yapmıştır. Hırsları aklının önüne geçmiş olan bu zat, daha önce de müteaddit defalar şahsımı itibarsızlaştıracak ve hedef gösterecek şekilde T V kanallarından ve sosyal medya üzerinden saldırılarda bulunmuştur. Biz edebimizden susarken kendisi susturdum zannıyla saldırılarını arttırarak devam ettirmiş, işi haddini aşacak şekilde farklı bir boyuta getirmiştir. İkimizin de Mersin milletvekili olması sebebiyle seçmen çevremiz ve çalışma alanlarımız ortak olduğu için bilinçli olarak saldırmakta ve şahsımı yanlış yaptırmaya, siyasi tercihim ve aktif olmam sebebiyle yıpratmaya, itibarsızlaştırmaya çalışmaktadır.
Halbuki biz Mersin milletvekilleri olarak hangi siyasi partiden, hangi görüşten olursak olalım enerjimizi birbirimizle uğraşmak yerine Mersin için çalışarak harcamalıyız. Ancak bu zat özellikle son iki yıldır şahsıma karşı saldırgan üslubu ve tahkir edici yaklaşımıyla saygıyı ve güveni ortadan kaldırmış, olası işbirliğini kitlemiş, şahsi hırslarını öncelemiştir. Bu konuda aziz Mersin halkının kendisini layık olduğu şekilde şüphe, uyaracağından şüphem yoktur. Diğer yandan bu aynı zamanda çirkin bir mobbing ve taciz şeklidir. Şu durumda bu kişi toplum ve hukuk nezdinde cezasız kalırsa biz kadınların siyaseti hakkıyla yapabilmesi daha da güçleşecektir. Siyasi görüşümü, kanaatlerimi paylaştım diye bu kadar tehdit edilmeyi ve hakaret işitmeyi hem aziz hemşehrilerimin hem de hemcinsim kadınların ve aziz milletimizin takdirine bırakıyorum. Bu siyasi bir mesele değil, bir insanlık ve ahlak meselesidir. Bu nedenle empati ve objektif bakış açısı şarttır. Siyasetçi olmam kimseye şahsıma hakaret edebilme, tehdit edebilme hakkı ve özgürlüğü vermez. Kimse olmayan itibarını şahsıma saldırarak kazanamayacağı gibi bozuk sicilini de aklayamaz. Ya da kendisi gibi düşünmediğim için beni itibarsızlaştırmaya çalışıp tahkir ve taciz de edemez. Bu zat eleştirmemiş, hoşuna gitmeyen şeyler duyduğu için tabiri caizse kusmuştur. Kimsenin de kimseye bunu yapma hakkı yoktur. Bu ince çizgiyi de toplum, vicdanı ve hukuk korumakla mükelleftir. Bu zatın şahsıma söylemlerine, üslubuna ve Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız dahil birçok siyasiye karşı tahkir edici siciline bakıldığında da anlaşılacağı üzere kendisi hakaret, küfür, iftira ve tehdit ifadelerini milletvekili dokunulmazlığının arkasına sığınarak alışkanlık haline getirmiş olup siyaset yapıyorum zannetmektedir. Alacağı hiçbir ceza insanlık ve hukuk dışı fiilinin karşılığı olmasa da adaletin tesisi noktasında kendisi aleyhinde hukuki yollara başvuracağımı bildirir, saygılarımı sunarım.